ŞOK, yönetimi taraftarın önüne attı. Akıllara kenar oyuncuları, Ognjen Mimovic, Cengiz Ünder, Emre Mor ve Burak Kapacak'ın neden UEFA listesine yazılmadığı sorusu geldi. Sanki kenar bolluğunda kıtlık varmış gibi duruyor. Fenerbahçe Teknik Direktörü Jose Mourinho 2-1 kaybedilen Feyenoord maçından sonra düzenlenen basın toplantısında yenilginin faturasını yönetime kesti. Yapılmayan transferler yüzünden Başkan Ali Koç'u taraftarın önüne attı. Şampiyonlar Ligi 3. eleme turu maçına kanatsız çıkmak zorunda kalan Portekizli teknik adam şu ifadeleri kullandı. Cenk ve Duran dışında kenarlarda oynayabilen veya oyuna hız katabilen oyuncu eksikliğini hissettik. Uçaktan indi 11'de oynadı. Feyenoord Teknik Direktörü Robin van Persie bir gece önce Rotterdam'a inen Anel Ahmedhodzic'i Fenerbahçe karşısında yeni transfer ettiği Japon stoper Watanabe ile beraber sahaya sürdü. Portekizli teknik adam ise Feyenoord karşısına yeni transferlerinden sadece Archie Brown'u sahaya sürdü. Duran 20 gündür hazırlanamadı. Portekizli teknik adam Jhon Duran ve Nelson Semedo'yu ikinci yarı oyuna aldı. Kolombiyalı golcü 16 Temmuz'da kampa katıldı. 20 gündür Fenerbahçe ile. Hala hazır olamadı. Portekizli bir haftadır Fenerbahçe ile çalışıyor. Mourinho'ya göre hala hazır değil, dört kanat oyuncusu nereye kayboldu? O arada Mourinho, kenarlarda oynayabilen oyuncu eksikliğinden bahsederken akıllara UEFA listesine yazılmayan isimler geldi. Sağ bek ve sağ orta saha Ognjen Mimovic, sağ açık Cengiz Ünder. Sağ ve sol açık Emre Mor, sağ açık Burak Kapacak.